Bulut ne yapıyorsunuz? Aa, resim çiziyorsun. Nasıl oldu öyle? Kuzey sen neden böylesin? Ay ne oldu yanaklarına? Bulut sen mi yapıyorsun?
Evet.
O kıvırcık olanlar da ne?
<laughs>
O kıvırcık olan saç mı o? Saç mı anneciğim onlar? Nasıl saç onlar?
Bu ne bilmiyorum.
Abinin saçı. Abinin saçı böyle miymiş? Böyle kıvır kıvır.
Anne.
Ha?
Anne.
Ah! Bulut ne yapıyorsun?
<laughs>
Sihirli mi bu tahta?
Anne sileyim mi?
Arkadaşlar sihirli. Sil bakalım. Sil bakalım saçını. Aşağıdaki ıslak mendille silebilirsin.
Tamam.
Sil bakalım nasıl olacak. Sil. Bakalım abi de. Aa, arkadaşlar.
Yüzünü de sileceğim.
Sil anneciğim, yüzünü de sil.
Hayır hayır.
Ay yüzü de gitti. Aa! Bulut çabuk abinin yüzünü geri çiz.
<laughs> Ama sen yaz.
Çabuk anneciğim. Çabuk, hayır hemen yuvarlak. Çabuk kaşını gözünü çiz. Çabuk ağzını gülen surat yap. O ne? Kaş, çatık kaşlı oldu. Gülen surat yap. Gülen surat yap oğlum. Ha? Bakalım gülüyor mu abin? Kuzey aç bakayım. Ha? Ay arkadaşlar.
Ben <laughs>
Sihirli bir tahta bu. Hadi bakalım Kuzey, sıra sende.
Ay ben ayağını sileceğim.
Hayır hayır.
Hayır. Sırada Kuzey çizecek. Bakalım Bulut neye dönüşecek? Aa, hadi bakalım çiz bakalım Kuzey.
Tebeşir nerede?
Ver anneciğim abine tebeşiri. Bulut sen buradaki tekli koltuğa geç, koltuğa otur. Ay arkadaşlar, Bulut Kuzey ne yapıyor? Aa, gözlerini çizdi.
Kaş bunlar.
Ha kaşları, pardon. Kaşlarını çizdi arkadaşlar. Bulut ne? Ay çiziyor vallahi. Ay ne olacak? Gözleri, yanakları kızarmaya başladı. Aa!
Ayaklarını kırmızı yaptım.
Arkadaşlar Kuzey Bulut'un burnunu bile boyamış. Bulut inanamıyorum, palyaço oldun. Bize birkaç numara yapabilirsin. Aa! Kuzey sen tak bakalım onu. Nasıl olacak? Ay arkadaşlar.
Şimdi senin yüzünü sileceğim.
Hayır, o senin yüzün.
Ay sihirli bir tahta bu.
O senin yüzün.
Ay gitti. Arkadaşlar herkes her şeyi siliyor şu anda.
Anne ne düştüm?
Ay ne çizdin Bulut? Arkadaşlar Kuzey palyaço olmuş, sopun üstüne zıplıyor.
Anne! Anne bak elindeki sümüklü böcek.
Ay Eris bakayım sümüklü böcek var mı elinde? Ay neyse ki o gerçekleşmemiş. Evin içinde ne gezer sümüklü böcek. Ay bu nasıl bir palyaço?
Anne yüzünü
Sakın, sakın silme. Ay Bulut, eğer topunu silersen düşer abin. Ay düştü arkadaşlar. Aa gitti top. Gitti top. Top kayboldu arkadaşlar ya. Aa saçı da gitti. Saçı da gitti arkadaşlar. Kuzey sadece Kuzey kaldı.
Yüzünü de sildim.
Aa yüzünde. Aa Kuzey gitti. Kuzey gitti arkadaşlar. Bulut ne yaptın? Tek başımıza oynayacağız şimdi.
Evet.
Aa hadi sen o zaman bize bir yaz görelim.
Tamam. Bir.
2.
Biliyorsun.
Nasıl? Unuttun mu? 2'yi.
Tamam.
Üçgen oldu anneciğim o. Daire çiz bari hadi.
<laughs> Ayakkabı.
Çiz daire çiz bize. Kare. Bir üçgen daha. Kare. Bir üçgen daha. Bravo. Aa. Arkadaşlar. Evet. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Ne, ben ne çizdim?
Kuzey o ne öyle, kedi mi?
Hayır, Batman'in maskesi.
Aa. Bulut'u mu çizdin?
Bu evet.
Bulut?
Göremiyorum.
Aa. Arkadaşlar Bulut Batman olmuş ya. Bu sihirli tahtaya bakar mısınız? Bu sihirli tahtayı hemen kaldıralım. Arkadaşlar bu sihirli tahtada ne çizersek o oluyor.
Ay, şey kayboldu.
Bizler oynamaya devam ederken sizler bu videoyu
Gitti.
Kanalımıza.
beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Benim yanıma geleceksin, tamam mı? Ben saklanacağım yere oya diyeceksin.
Arkadaşlar şimdi Bulut bana oyunu anlatıyor ama benim T-Rex'im bakın nasıl Bulut'u yiyecek şimdi bakın. Aa yedi.
Yemedim.
Yedi. Bak uzat elini. Uzat elini nasıl yiyecek? Uzat böyle ileri doğru. Bakın şimdi arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yani vuracak.
Yedi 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 Bulut'u yedi. Yedi vallahi yedi bu ya. Bu nasıl bir şey ya?
Çok güzel yiyeceğim. Şimdi seni yiyeceğim.
Aa. Neden?
Gelemezsin arkadaşımım.
Arkadaşlar. Sen bak seni koruyor gördün mü? Ama benim T-Rex geliyor. Geliyor. Ay! Aşk olsun ama vurmak yok.
Vuruldum.
Vurmak yok, ısırmak serbest. 1, 2, 3. Ama vurmak yok dedik anneciğim. Yiyeceğiz sadece. Yiyebiliyoruz. Kırt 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 kırt.
İşte bulmayacağım.
Bak o da devrilir işte böyle. Arkadaşlar.
İşte yendik.
Hayır ya.
Sırada kim var? Niloya var. Ay Bulut korudu Niloya'yı. Bulut bırakır mısın? Biz Niloya ile oyun oynuyoruz.
Hayır.
Ay kulağını yedi kulağını. Arkadaşlar kulağını yedi ya. Nasıl bir şapşik bu ya? Kulağını yedi. O zaman.
Hayır toplansın.
<laughs> Ay.
Hayır toplansın. Direkt gelecek yiyor bizi.
Evet. Sizi anca kim kurtarır biliyor musun? Spider-Man. O da orada. Spider-Man ağlara tırmanmış arkadaşlar. O yüzden T-Rex herkesi yiyecek.
<laughs>
Ay! Wow!
Sıkıştın işte.
Ay arkadaşlar, Spider-Man ağına yakalandı T-Rex.
Çok.
Ay sallanıyor.
<laughs> Çat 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 çat.
Tavana asıyor. Ay, ay Spider-Man kurtarıyor ya.
Aldım kapattım.
Aa! Bir daha yapmayacağım Spidey, tamam, kimseyi yemeyeceğim. Anne.
Söz ver.
Söz veriyorum. Herkes arkadaş olacağım. Kimseyi yemeyeceğim ben.
Tamam açtım can.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok canım acımıştı çünkü.
Şimdi sana ağ atacağım.
<laughs> Ne oldu?
Şimdi sana ağ atacağım.
Ay! Melis tekrar ay attı arkadaşlar. Niloya'nın üstüne düştüm. Ay benim canım çok acıdı ama kaldır şunu üstümden. Ay tamam Niloya kaldıracağım. Yanlışlıkla düştü T-Rex. O zaman T-Rex geliyor arkadaşlar. Ay! Şimdi geliyor. Spider-Man'den kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ay kaçıyor ama kaçamadı.
<laughs> Al sana.
Kaçamadı anneciğim. Wow, işte bu arkadaşlar.
Şimdi seni çöp atıyorum.
T-Rex knockout oldu.
Çöp atıyorum.
T-Rex'i cezalandıracağız o zaman. Ceza vereceğiz. Verdiği sözü tutmadı arkadaşlar. Bulut, onu Barbie'nin evine hapsedelim. Al anneciğim onu. Koy Barbie'nin evinin içine. Orada kalsın. Heh, orada kal sen. Evet.
Anne.
T-Rex artık yok arkadaşlar. Cezalı çünkü.
Yapıştım.
Neden?
Başka örümcek geldi bana.
Ay nasıl başka örümcek geldi? Venom mu o ya?
Şaka yapmıştım beni.
Olmaz öyle bir şey. Arkadaşlar Bulut arkadaşlarını kurtardı Spider-Man'le beraber. Ve çok güzel oyunlar oynuyor arkadaşlarıyla.
Anne bak.
Şimdi Niloya'nın takasını taktık.
Anne bak ağ atıyorum buna. Aa. Ağlıyor çünkü ağ atın diyor. Hayır. Çabuk adımı. Atladı.
Ay, ay ne ağ attı anneciğim o öyle. Ne ağ attı Bulut? Ay arkadaşlar eşek havada kaldı ya.
Eşek havada kaldı. Ay. Ağ atıyor örümcek adam. Arkadaşlar bizim örümcek adam şu an her yere ağ atıyor. Bulut in bence oradan.
Anne bak ne diyor?
Ne diyor? Ne diyor anneciğim?
Elime kıza ağ atıyorum.
Neden? Arkadaşlar kelebek kız da nasibini aldı. Ona da ağ attılar ya. Ayı bonbon, T-Rex hepsine.
Anne eşeğe attım. Liraya attım mı?
Aa.
Liraya attım.
Ay Niloya da attılar.
Bebeği de astım.
Aa. Aa arkadaşlar uyku bandı gibi yaptık, uyudu.
Kuzuyu da astım. Şimdi köpekçik, filcik onları yapıştıracağım.
Aa! Arkadaşlar bu örümcek adam neler neler yapıyor.
Yapıştı.
Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bulut bay bay yap arkadaşlarına.
Abone. Okey.
Spiderman de bay bay yapsın. Bay bay.